Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ikinci hesabımla oynuyorum. Yani yeni açtığım bir rehber niteliğinde olacak videolar hazırladığım hesabımdayım. Bugün yeni birkaç maç yapacağım, birkaç tane ve de yeni şeylerden bahsedeceğim. Şimdi şu sandığımızı açalım. Dev geldi bir tane. Ücretsizimizi açalım. Taş, bir şövalye, bir goblin, bir okçu geldi. Bir tane daha var, onu da açalım. 21 altın, bir tane mızraklı goblin, iki tane de şövalye geldi. Şövalyemizi yükseltelim hemen. Ama kullanmıyormuşuz zaten. Şu Valkür'ümüz var, onu yükseltelim. Valkür'ü, şövalye yerine Valkür'ü kullanıyordum ben. Çünkü daha iyi iş yapıyor. Şurada bir sandığımız var. Onu da açayım. Bir tane böyle dandik bir klandayım. Yani istek mistek pek atmıyorlar ama olsun. Daha doğrusu ben istek atınca yani atmıyorlar ama. Şimdi bir normal savaşa girelim. Bu sandıkları, taş sandığını doldurmayı planlıyorum bugün. Maça girelim bakalım. Evet. Dediğim gibi işte ilk başta adamın saldırı yapmasını bekleyin. Ona göre ne derler, siz de cevap verin. Şimdi o oraya Valkür attı. Ben de bunu atıyorum. Devi en rahat şekilde alacak kartlar goblinlerdir. Tabi o onu atmasaydı iyi olacaktı. Buraya ben de Valkür atayım. Da fail atmış zaten. Ateş topları hiçbir işe yaramadı. Alev topu. Şimdi biz oraya bayağı bir hasar vereceğiz. Bayağı bir hem de. Hatta aldık bile denebilir diyecektim ki. Ya aldık tabii de yani bir şu alev topunu atsam. Şimdi devi ben burada savunma olarak kullanıyorum. Bombacıyı da burada saldırı kartı olarak kullanıyorum. Yani dev her zaman saldırı kartı olacak diye bir şey yok. Böyle acil durumlarda onu rahatlıkla savunma olarak kullanabilirsiniz. Şu an biz iksir olarak çok öndeyiz adamdan. Çünkü alev topu attı gereksiz bir yere. Şimdi sağ taraftan da acele etmeye gerek yok. Büyük ihtimal maçı bıraktı zaten adam. Buradan da silahşörü yollayalım sağ taraftan.
Şuradan da okçuları yolluyorum. Alan vuracak ama olsun. Buradan da devi önden yollayıp arkaya diğerlerini siper ediyorum. <clears throat> Ya zaten boşuna attık ama olsun. Vallahi 3 taşa almak istiyorum açıkçası. Ne varsa yollayacağım. Alır mıyız bilemiyorum ama. Ha. Şuradan devi yollayayım. Hadi ya. Alalım abi. 3 taç. Önemli yani. Bir taç bir taçtır. Aldık. İyi oyundu. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sakin kalırsanız, sakin şekilde oynarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız maç içinde. İkinci maçımıza girelim. Şimdi bir Çinli ile oynuyoruz. Demin Arap'tı, şimdiki Çinli. Şimdi oraya bina attığı için ben de şuraya bir tane alev topumu yolluyorum. Genellikle böyle şey yaptıklarında ben tersten hücum etmeyi tercih ediyorum. Çünkü adam belli oradan asker yollamaya çalışacak. Siz oyunu ters yöne çevirirseniz size yolladığınız karta karşı bir kart yollamak zorunda kalacağı için adamın planını bozmuş olacağız bir nebze. O yüzden tamam, şimdi şunu da hayda, hiç beklemediğim bir kart geldi. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Şimdi biz şu bombacıyı alsak şuradan. Şu alev topu yollarım şuraya da. Şimdi bekliyorum bir şey atmasını. Pek bir önemli bir şey atmadı. Yani alev topu yollamalık bir şey atmadığı için. Şimdi buradan Valkyrie yolluyorum. Direkt 3 taşa gitmeyi planlıyorum şu an. Gider mi? Gidebiliriz vallahi. Mesela böyle 3 taşa gitmek istediğinizde hop, zaten 3 taş aldı. Mesela 3 taş istiyorsunuz ya. O büyülü sandık düştü vallahi. <laughs> İyi oldu. 12 saat. Ne kadar açma istiyor acaba? 72. Bir tane daha girelim. 3 taş istiyorsunuz ya mesela. Siz gidiyorsunuz. Şu an mesela atıyorum diyelim 1-0 öndesiniz siz. Yani bir kule aldınız. Adam da sizin kulenizi çok az şeyde aldı alacak. Onun almasına izin verin. Ki maç uzatmalara gitsin. Siz de uzatmalarda rahat bir şekilde 3 taş alırsınız. Yani öyle yapın. Şimdi cehenneme yavru ejder atıldı. İyi. Adam pek hasar veremedi. Şuradan Valkyrie'yi alalım. Ortaya atıyorum ki çünkü şövalye oraya gelene kadar bizim okçumuz ona hasar versin. Yani orada fazladan 2 hasar verse bizim için yeridir. Şuradan bombacı atayım. Ya bu şova prens de lanet bir kart. Şimdi şuradan silahşörü yollayayım. Goblinler bakın devi paramparça edecek. Gördüğünüz gibi paramparça ettiler. Şimdi biz de buradan atalım yavru ejderimizi. Aslında ben soldan gitmek istiyorum ama adam sağdan saldırdığı için biz de mecbur karşılık veriyoruz. Şuradan ben dev atayım. Yavaş yavaş gidersin. Sana o kuleyi aldık biz. Devin hemen arkasından şu bombacıyı yollayın ki böyle iskelet ordusu falan attıklarında ya da goblinler goblinler falan attığında hemen bombacımız müdahale edip alan vuruyor hemen oraya. Ve hepsini yok ediyor. İkinci taşımızı da aldık. Ve adam zaten oyunu bırakmış. Üçüncü maçımızda da 3'te 3 yaparak 3 taçla maçımızı bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi yani dediğim şeyleri yaparsanız, sakin kalırsanız, iksirinizi düzgün kullanırsanız yani 3'te 3 yapmamak için hiçbir neden yok. 3 taç almamak için hiçbir nedeniniz yok.
Şimdi bu maçta bir tane şey alsak yetiyor bize. Hemen şuraya Valkyrie yolladım ki o silahşör orada bizim kuleyi yer bitirir yoksa. Silahşör tehlikeli bir kart. Destede kesinlikle bulunması gereken bir kart. Şimdi devle yavru ejderi yollamayı planlıyorum. Şimdi şunu şuradan çektim. Devi de şuraya yolladım. Ki o da dev yolladı. Bu kaç vuruyor? 170 bu. İstersen görene kadar adam kuleye ulaştı ya. Hemen şuradan. İyi, fena değil, biz daha fazla vurduk. O kuleyi de aldık. Şimdi buradan Valkür'le şu yavru ejderi yollamayı planlıyorum. Tabii adam saldırmayı keserse sağ taraftan. Yani aslında bize bir taç da yetiyor da. Ama adam fena şekilde geliyor. O yüzden burayı savunacağım ben. Aslında bize bir taç yettiği için pek bir sıkıntımız yok. Bir dakikası var. Bir dakikada da kuleyi alacağını düşünmüyorum açıkçası. Hatta şuradan dev yollayayım ki biraz da oyalansın. Adam maçı mı bıraktı yoksa? Diyecektim ki bırakmamış. Ama 3 taça gidebileceğiz herhalde. Şöyle atayım şuraya. Cadıya, bombacı cadıyı çok rahatlıkla alıyor arkadaşlar. Onu da unutmayın. Zaten göreceksiniz şimdi. Tabii gözükmedi ama. Mesela şimdi ben 3 taç rahatlıkla alabilirim ya. O yüzden mesela bırakacağım adamı. Alsın orayı. Şurada Valkür'ü atayım. Şöyle de atayım. Gördüğünüz gibi 3 taşımızı aldık. Teşekkürümüzü edelim. Ve taç sandığımızı açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Bustan şövalyenin şeyi de. İnşallah ne çıkar, ne çıkar, ne çıkar. Buradan ne çıkıyormuş? Goblin fıçısı. Mesela ben bunu en sevdiğim kartlardan biridir, Goblin fıçısı.
Bunun açılmasını isterim. Tabi daha kemik çukuruna da gelmedik. Haydi bakalım. 5 tık hakkı verdi. 146 altın. 3 tane taş. Oo, mini pekka açıldı. Silahşörümüz bir tane. Şövalye ve oklar da seviye 4 oldu. Onu da kullanmıyorum. Şunu yükselteyim. Yani bunun yerine mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bu ikisini yer değiştirebiliriz. Çünkü havaya vuran iki tane şeyim var, benim kartım var. Mini Pekka da gayet güçlü bir kart. Bir tane daha taç sandığımız varmış da. Onu neyse artık onu sonra açarız. Video fazla uzasın istemiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi bu benim yaptığım taktikleri, dediğim taktikleri uygularsanız çok rahat bir şekilde maç kazanırsınız. Yani çok rahat bir şekilde. Mesela benim 13 galibiyette 10 tane 3 taç kazanmışım. Yani 3 maçın 3 taç kazanmamışım yani. Çok basit gördüğünüz gibi 3 taç kazanmak. Dediğim şeyleri yaparsanız çok rahat bir şekilde arena atlarsınız. Ve de yeni kartlar açılır. Kupanız yüksek olur. İstediğiniz her şey olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer bir sorununuz, bir şeyiniz olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Eklemek istediğiniz bir şey olursa da yorumlara yazın. Benim kaçırdığım yerler olmuş olabilir. Yanlış bahsettiğim size göre şeyler olmuş olabilir. Videoyu tabi beğenmeyi ve de isterseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.